Evet dostlarım, F T T hareketini yaptı. Aslında bu piyasa şartlarında F T T'nin bu hareketi hiç beklenmeyecek bir hareketti. Dün gece yarısı altıda arkadaşlar bilgisayarın başındaydık. Direkt sizlerle paylaştık Telegram'da, Twitter'da. S B F'ye yönet-, yöneltilen en kritik suçlama, siyasi suçlamalar düştü arkadaşlar. Amerikan yetkilileri yani demokratlar biraz böyle cılkını çıkartmış bir dolandırıcılık işlerine girmişler. Bunları biliyorsunuz, anlattık, hep söylüyorum. Burada F T T güzel etkilendi ve artık stabiliteye bağladı dostlarım. Düşen trend kırıldı. Burada çok kritik detaylar var. Sol stabile bağladı. Bonk güzel bir hareket için zemin hazırlıyor. Burada so-, Bonk'un arkadaşlar güzel bir hareketi için zemin hazırlaması için biraz süründürmesi lazım. Bunlara da geleceğiz. Bonk Sol Ray'da stabilite sağlandığına göre artık F T T'yi dün üç nokta yedilere gelmesine rağmen nerede görmeliyiz? dört buçuklarda. Çünkü on gün kaldı. Birkaç olumlu haber daha fiyatlamaları lazım. Yoksa artık yavaş yavaş riskleri azaltmamız gerekecek. on gün çok kritik. Ben artık duruma göre yavaş yavaş istediğim fiyatlar gelmezse dört buçuk beş dolarları sıçrayamazsak yavaş yavaş duruma göre risklerimi azaltacağım. Ama burada solun fiyatı da çok önemli. Hiçbir sorun yok. Düşen trend kırıldı. Grafikte gördüğünüz üzere nokta atışı her şey devam ediyor. üç nokta yediye çıkması da potansiyelinin ve birilerinin bir bıktırma operasyonu yaptığına delalet ediyor bana göre. Şimdi gelelim Bonk'umuza dostlarım. Bonk'ta neler oluyor? Arkadaşlar Bonk çok güzel bir zemin hazırlıyor. Bonk'un para kazanmanız için tek bir yanı vardır. Bakın söylüyorum. yirmi otuz bin liranın üstünde mal varlığınız Bonk'ta olmayacak arkadaşlar. Şu an bu kırmızı kutunun dip noktaları olabileceğini söyledim ama bu dipte süründürdükten sonra Sol'ü iki yüz dolara çekmek isteyeceklerdir. Bu arkadaşlar artık kaçınılmaz bir so-, durum Sol'de. Biliyorsunuz F T X'i kurtarma operasyonu var Sol'de. Burada ne olacak? Bonk'ta yedi, sekiz, on x karlar görebiliriz. Ama arkadaşlar bakın baştan söylüyorum. Çok yüklü miktar Bonk'ta durmamalısınız. Eski grafiğe baktığımızda görüyorsunuz. ekibin hiçbir açık, acıması yok. Fiyatı düşürmek için, baskılamak için airdrop dağıtırlar. Pislik yaparlar. Psikolojinizle oynarlar. Burada riske atılabilecek bir rakamı atıp kapatacaksınız ekranı. Başka türlü Bonk'ta küçük yatırımcının kazanma şansı yoktur. Bu kutudan ben alım yapacağım. Yaptık. yüzde on beş kârda olsak da ilk alışlarımız zararda. Kademe kademe alacaktık. Ben bunları önemsemiyorum ama Bonk'ta çok yüklü miktarlarla zengin olacağım havasına girmeyin. Ekip çok acımasız. Daha doğrusu ekip yok. Sol ekibinin işlerine gelirse bunu yaparlar. Bir yıldır bu böyle. Burada ufak rakamlarla Bonk'ta dikkatinizi çekiyorum. yüz bin lira bakiyen vardır, on bin lirasını atacaksın, unutacaksın. Bir daha grafiğe bakmayacaksın. Ta ki Sol'ü ne zaman iki yüz dolara çektiler? İşte o zaman Bonk'ta çok büyük hareketlilikler göreceksiniz. Bu kadar basit dostlarım. Bonk'un da biliyorsunuz Sol, Sol kurtarma operasyonu olduğunu. Burada her şey Sol ve F T X'e bağlı. Bizim tabii ki de her zaman videolarda söylediğimiz şey, biz F T X'in kurtulma ihtimaline göre Sol'e, Bonk'a, F T T'ye giriyoruz, Ra'ya giriyoruz ve çok büyük karlılıklar ettik. Tabii ki de açılıp açılmayacağını bilmiyoruz ama Bonk'ta durum bu. F T T'de her şey iyileşmeye başladı. Ray stabile bağladı. Ray da çok güzel seviyelerde artık böyle güzel bir sepet yaptık. Luna zaten müthiş arkadaşlar. Bakın Luna'ya da dikkat etmek istiyorum. Güzel seviyede Bonk'a dikkat ederek ve Sol'e dikkat ederek çok güzel karlılıklar görebiliriz ama lütfen Bonk'ta bakın. Söylüyorum, şu gösterdiğim kutu içinde lütfen ve lütfen çok yüklü miktar alımlar yapmayın. Bonk size psikolojinizin kaldırabileceği bir altcoin değil. Ben bu coin'de bin dolarımın yüz dolara düştüğünü de gördüm. bin dolarımın yirmi bin dolara çıktığını da gördüm. Yani kaldıramayacağınız rakamları atmayın. Günlük çorba parası ya da efendime söyleyeyim bir aylık yemek parasından fazla atılacak bir durum yok. Şimdi sizleri seviyorum dostlarım, çok konuştum. Bizi Twitter'dan kesinlikle takip edin. Telegram grubumuza kesinlikle gelin. Israrla isteyin. Çünkü yedi yirmi dört çalışan bir ekibimiz var. Önemli haberleri sadece, önemli gelişmeleri paylaşıyoruz. Kafa şişirmeden çalışmalara devam ediyoruz. Sizleri seviyorum. Linkleri de aşağı bıraktım. Borsamızın linkinden de aşağıdan üye olabilirsiniz. Bonuslar var. Güzel hediyeler, çarktan yararlanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.